Şimdi bugün günlerden on beş Haziran iki bin yirmi dört Kurban Bayramı arefesi. Yarın Kurban Bayramı. Yarın bir de Babalar Günü. Değil mi Elfida? Ve ben çalışıyorum, evde olmayacağım diye ablam bana hediyeler yapmış. Babalar Günü münasebetiyle hazırlamış. Biz de bunları açacağız. İlk önce bir tane balon getirdi bana. Baba bu senin hediyen diye. Hangisinin, e, uzun olsun zarf gibi. Tam yazılan net okunmuyor ama güzel babasının diyor. Daha kara kalemle yazsaydın keşke. Neyse, bir tane balonumuz var. Birazdan bana kendi anlatacak yazdıklarını benim kızım. Üç tane zarfımız var. Elfida, ilk önce hangisini açalım?
Hmm.
Hadi.
Bence bunu.
Vay, belki de sen biliyorsun bunların içerisinde ne olduğunu. Üçünü de Elif mi almış bana?
Evet.
Oo. Kızım, ne yazıyor burada? Dur bakalım, dur dur dur. Aslan babam. <laughs> Aslan babam yazıyor. Bana almış. Ben de diyorum o zaman canım kızım. Canım kızım.
Koltuğun altında onların hepsi, o yüzden alıp ona zimli yapabilirsin.
Hı hı. Tamam, ne güzel yapmış işte benim kızım ya. Benim kızım ne güzel yapmış işte ya. Birazdan bunu kendi taksın bence. Tamam, onu alırız. Sadece kalbi düştü. Bunu öyle. Bu neymiş? Elfida, bunu mu açalım?
Olur.
Bunda ne varmış? Oo, oley. Buna da anahtarlık koymuş Yusufçuk.
Zaten Elif, Elif annemle bana demişti.
Hmm. Ne demiş?
Neydi adı orası?
Gel yanıma gel, gel şuraya gel.
Orası neydi hatırlamıyorum.
Gel buraya gel, gel. Gel. Ne diyorsun sen? Söyle. Hı.
Düğündeki anahtarı koydum içine dedi.
Olsun.
Onun da o yüzden anladım ben de ne olduğunu.
Ha, sen bunun içinde ne var biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Bakacağız. Değil mi kızım? Wow! Ekşi yüz. <laughs>
İki yüzle doldurmuş.
Hop. Oo, eksi yüz. İki. Yine bir eksi yüz. <laughs>
Şöyle koy.
Yine eksi yüz. Çok eksi yüz yiyeceğiz bugün. Bir tane daha eksi yüz.
Ve yine bir ekşi yüz. Elif, teşekkür ederim kızım hediyelerin için.
Rica ederim.
Çok beğendim, çok güzel. Bunu da buraya alalım. Bunlar benim hediyelerim.
Senin de şimdiden babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim bir tanem. Sağ olasın.
Babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Bir tane buradan öpücük Elif'e. Sonra sen de hediye vereceksin bana hem. Yapmışsın ya bir şeyler. Buradan da öp. Ben de seni öpeyim. Hmm. Yüzünü yıkadın mı? Aferin. Hadi ver bakalım hediyeni. Hediyeni ver ya. Çıkar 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 çıkar. Nereye soktun onu? O ne lan? Oraya mı koydun? Ya sen alemsin. Bu ne şimdi bana anlat. Yaptığın çalışmayı bana anlat.
Bunlar mı? Bu da pastanın yarısı.
Elif, bunlar mummuş. Bu da pastanın yarısı. Devamı nerede pastanın?
Hiç o kadarı da şu kadar var diye o kadarı da altta bir.
Pastanın yarısını kim yedi?
<laughs> Sen bir yedin Efna.
<laughs>
Hayır.
Tamam şimdi.
Kağıdımı yiyeyim.
Tamam. Şimdi bu arkasındaki resim ne?
Bu araba bunları bilmiyorum. Bu da bayrak. Bunu, bunu da bilmiyorum ne olduğunu.
E, bilmiyorsun sen yapmadın mı bunları? <laughs> Ha? Isırayım seni.
Ama Elif yanmış diye çizmek istedim.
Hmm. Ay kızlarım benim. Elif gel seni de öpeyim. Videoyu kapatabilirsin. Teşekkür ederim hediyelerin için.
Rica ederim.
Hadi gel bakalım.